Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor: Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ra'd suresi yirmi sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. Buhari, Rikak on beş. Ya Rabbi, kalplerimize huzur, gönüllerimize sekinet lütfet. Bizi dünya gamından, kalp karışıklığından, iç sıkıntısından kurtar. Ailelerimizi sevgiyle birleştir. Yuvalarımıza mutluluk, rızkımıza bereket ihsan eyle. Dertlerimizi ferahlığa, üzüntülerimizi sevince dönüştür. Gönlümüzü zikrinle canlı, kalbimizi nurunla huzurlu eyle. Bizi razı olduğun işlerle meşgul et, hayırlı dostlarla dost eyle. Huzurla yaşayıp, mutlulukla huzuruna varan kullarından eyle bizleri. Ya Selam, Ya Vedud, Ya Latif, Habibin hürmetine kalplerimize huzur ve mutluluk ver. Amin.